Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Survivor Survival bölüm, bölümüyle daha beraberiz. Bundan bir önceki kayıt da yapmıştım. Ama o kayıtlar ne yazık ki uf oldu böyle. Sesim çıkmıyor, o oluyor, bu oluyor. Zaten bir de video yüklenemedi. Bir de videoya yorum atan kişilerden birinin hakikaten kılıcı ismini yaptım. Yok edici X X. Bunlarla yok edeceğiz insanları, e, yaratıkları hakikaten. E, şimdi e, ben Nether'a böyle bildiğin İstanbul Köprüsü, İstanbul Avrupa Asya Köprüsü gibi bir yer yaptım. Ama siz oraları görmeyin. Onlar ne yazık ki uf olan kayıtlaydı. Böyle portalın, Ghastların portalı patlatmaması için bir sığınak yaptık e, portala. Duvar çektik, köprü yaptık falan filan anlıyor yani. Gördüğünüz gibi bayağı da güzel oldu. Böyle bir sığınak. Gaspar artık böyle patlatamayacak burayı. Buraya da duvar ördüm. Buraya da korunur ucuyu. Gördüğünüz gibi böyle bir alan yaptım. Burası da ayrı bir saklanma alanı. Bayağı bir şey yapmıştım. Ha, o kayıtlar dediğim gibi uf oldu. Buraya şöyle bir alan yaptım. Buradan buraya geldik. Şuraya da çek çekeceğim şimdi ya. Bekle. Çok sorun oldu orası benim için. Ee, zaten o videoda bir saat çit koy çit yap, çit koy çit yap yani. Bundan ibaretti resmen. Ha, görmenizi isterdim. Şöyle. Yap şöyle şundan. Atlanmıyor değil mi oraya adam akıllı, bekle. Oo, buraya da girilebiliyor, tamam. Tamam, oraya adam akıllı atlayamıyoruz zaten. İyi. En son şöyle de bir şey koyalım. Kapı ben. En son ne yapacaktım biliyor musun ben? Şöyle. Altın elma yiyecektim. Aşağı atlayacaktım. Ya. Ne kadar derindir ki orası şimdi bilemedim. Neyse ben blokları bir hazırlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir saniye. Kaçta?
Ha, tamam tamam, çok güzel, efsane bu arada. Ölüm kalım meselesiydi. Onu da hallettik. Şimdi buradan paşalar gibi aşağı inebilirim. Harda önceki videoda şunu e, böyle U F O olan kayıtlarda şunu göstermiş. Şunu gördün mü? Aşırı güzel ya. Ben buraya bir basit Enderman farmı kuracağım ilk önce. O kesin. Ee, altın elmayı boş harcadık. Ee, evet, altın elmayı boş harcadık hakikaten. Şimdi ne yapacağız? Hmm, bir merdiven çekeceğim. Tabii ki yani. Normal bir bekle. Benim baltaya da ihtiyacım var. Ben, senin burada balta kırılırsa uf olur. Önceki video kayıtları gibi. Şöyle hızlı git biraz.
Eee sorunum çözüldü. Bu arada lamanın burada ne işi var? E, yok ediciyle ilk yok edişimizi gerçekleştirelim bakalım. Evet. F. Nerede lan bu adam? Ödüm koparıp duruyor ya. Arkamdan kimse gelmeyecek biliyorum ama yine de çift kapısını kapatıyorum. Bunu on milyar kere söyleyebilirim. Allah bir saniye takılma buraya. Benim sıkıntımız neydi? O neydi lan? <laughs> Korktum.
Şöyle bir aşağı. Oğlum telefonuma bir şeyler oluyor be. Oğlum ne oluyor? Asistan falan açıldı. Oğlum telefondan da jumpscare yemezsin be. Telefondan jumpscare. Oha çok fazla oldu lan, bir saniye. Of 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 of. Bundan yirmi tane stoklayayım ben. Şak. kırk tane. Oha bayağı iyi. Şimdiciğime. Buradan böyle milyonlarca, milyonlarca değil de yani milyonlarca gibi hayal edin. Bu yemeği de yiyelim. Burada ne olacağı belli olmaz şimdi. Ben tam şuralarda bir yerde Wither iskelet çatırdaması diye bir ses duymuştum D J'de. O videonun kayıtları var mı bilmiyorum ama öyle bir ses duymuştum. Öyle buralarda bir yerde Fortress olduğundan şüpheliyim ben. Şöyle şöyle böyle. Mimar Selim Bey'in güzel dokunuşlarını da yapalım da. Ondan sonra demedi <laughs> demeyin. Şöyle tamam. Mimar Selim Bey'in düşme garantili merdiveni hazır. Biraz daha çit yapayım. Evet, tamam. Altı tane bam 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 bam. Hatta bununla bunu yok ya, böyle kal. Şunu kıralım da. Oha burayı kırma lan. Burası tehlikeli olmak. Böyle şunu bir kıralım. Boşuna gitmemiş şurası. Kırıl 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 canım benim. Kırıl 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 adam. Ha şimdi aşağı basit bir Enderman farmı yapacağız. Şuraya dörde dörtlük bir alan kazıyorum. Şurayı da kapatalım. Bayağı çirkin duruyor ya. Hatta şurayı da kapatırım. Ne olacağı belli olmaz nedir de. Hak.
Ben şöyle bir şey öğrendim. Normal altın elma ateş direnci vermiyormuş. Yani bunu şimdi öğrenmem biraz garip biliyorum ama. Aa, buraya da bir merdiven çekmem lazım. Ben hem bir çubuk yapayım da geleyim. Hem buradan çıkmak ultra güvensiz ha. Ha, şuradan çıkmak buraya. Bekle, burası bayağı renksiz oldu. Hani iç açıcı olmadı, renksiz oldu ne lan? Şöyle. Şuraya koy. Şuraya koy. Ee, bu zaten aydınlık veriyor. Tamam. Benim bir merdiven merdiven yapmaya ihtiyacım. Kaç tane yapabiliyorum? Hayvan gibi yapabiliyorum. Ee, oy. Parkur. E şimdi. Allah, hasar aldım ya. Şimdi bunun hesabını kim verecek? Ee, koy şuraya. Koy buraya. Okey, okey. Bekle bekle bekle. Üü. Ölüyordum az kalsın M P dört. Şur şuraya da ölüm kalım meselesi olan bir yer yapalım. Hem de yanlış yere koydum, Allah kahretsin ya. Ya oğlum acıkma lan artık. Allah'ım. Ne oluyor lan? Bildirim geldi. Görünüyor mu acaba bildirim? Neyse. O bildirimi asla tıklamayacağım çünkü video kapanıyor. Hmm, şimdi. Şuradan bir aşağı inelim. Şuraya basit Enderman farmı yapalım. bir, dört. Bekle, Enderman'ler buradan geçebilir. Salak gibi böyle bir şey yapmayalım. üç blok. Böyle ondan sonra etrafını kapat.
E, gazların patlatmaması için özellikle tahta kullanmıyorum. Şak şak şak. Oy. Ya oğlum ufacık yarım kalbim gitti. Niye bu kadar acıkıyorum ben ya? Karakter ne oluyor? Bacağım kırılıyor artık. Ne oluyorsa. Şurayı kır. Şunu koy. A, oğlum bak delirtmeyin beni artık. Bak. Allah'ın cezası. Artık çıkma şuradan. Ne var ya burada bu kadar? Allah Allah. Ee, biraz geniş yapıyorum ki böyle. Hatta bir saniye bunu bir blok kısa. Şuraya da bir blok genişleteyim. Odundan taş kırma sesi gelmesi normal mi? Hmm, de, tamam. Okey, okey. Yapabileceğim maksimum Enderman farmı budur benim. Şuradaki ölüm kalım meselesi merdiveninden çıkalım. Hatta buranın da ölüm kalım meselesi ver, merdiveni yapalım hakikaten. Şak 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 tamam. Habela. Oğlum acıkma artık ya. Bundan sonra koşmak yasak ya. Hakikaten. Bak bak. Oy ah be yapamadım. Ölüm. Haba. Haba. Heh. Ölüm. Kalım. Mese. Bekle. Ölüm. Ka ya. Allah'ım yarabbim. Ölüm kalım. Meselesi. Ölüm. Delireceğim. Ölüm kalım meselesi ya. Ölüm kalım meselesi. Merdiveni. Ha. Çok güzel. Ha, bir de buraya. Ölüm. Kalım.
Meselesi verdik. Bir dakika, buraya olmaz mı? Sığmaz. Var. Aynen. Tamam. Şimdi videonun bitişini de yapalım. Yani bayağı uzamaya başladı. Ben bunları oynatma listesine kaydedeceğim. Hani havalı bir şey olması için şurayı kır. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videolar yarın, ondan sonraki gün, ondan da sonraki gün, üç yüz altmış beş gün altı saat sonra da gelecek. Hoşçakalın, görüşmek üzere, iyi kandiller.